Merhaba. Ben Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden enfeksiyon hastalıkları uzmanı Doktor İsmail Hakkı Horoz. Biz sağlık çalışanları olarak aşılarımızı yaptırdık. Siz vatandaşlarımızdan da bu mücadelede bize destek olmanızı ve aşılarınızı yaptırmanızı istiyoruz. Lütfen aşı olalım.
Merhabalar, ben Hatay Eğitim Araştırma Hastanesi Göğüs Hastalıkları Uzmanı Doktor Mehmet Duran. Biz hepimiz aşı olduk. Siz de Covid için tedirgin olmak istemiyorsanız aşı olun. Tedirgin olma, aşı ol diyoruz. Sizi aşıya davet ediyoruz.
Ben Doktor İsmail Güler, Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde dahiliye uzmanıyım. Biz Covid on dokuz ile ilgili olarak aşımızı olduk. Bütün ailem de aşılarını yaptırdı. Şu anda gelen vakaların büyük bir kısmında aşı yaptırmayanlar olduğunu görmekteyiz. O nedenle lütfen herkes aşısını yaptırsın.
Ben Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil sorumlusu uzman doktor Cihat Yer. Kasım ayında Covid geçirmeme rağmen her iki e, aşımı da uygulattım. Acil servise başvuran hastalarımızın ya aşısız olduğunu ya da sadece ilk dozu yaptırdığını tespit ettik. Bu nedenle e, bireylerin aşılanmasını öneriyoruz.
Doktor Volkan Alparslan, yoğun bakım uzmanıyım. Hatay Eğitim Araştırma Hastanesi'nin yoğun bakım sorumlusuyum. Bizler aşımızı olduk ve sizlerin de aşısını olmasını istiyoruz. Hiç kimsenin canının yanmasını, yanmasını istemiyoruz. Ee, çok vahim bir hastalık, çok çok ocağa da ateş düşüren bir hastalık. Lütfen aşınızı olarak bize yardımcı olun.
Merhaba, ben Doktor Hatice Bayaraçık, çocuk doktoruyum. Hatay Eğitim Araştırma Hastanesi'nde görev yapıyorum. Ben aşımı yaptırdım. Siz de kendiniz ve sevdiklerinizin sağlığı için aşınızı yaptırın.
Merhabalar, ben Yasin Atıç, Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi Tanıtım ve İletişim Birim Sorumlusuyum. Bizler sağlık çalışanları olarak aşılarımızı olduk. Sizler de kendiniz için ve sevdikleriniz için aşı olun. Bu zorlu süreçte biz sağlık çalışanlarına, hekimlerimize yardımcı olalım lütfen.